Maker Rujiba 5 lira göndermiş efendim. Hiçbir gelir robot değildir demiş. Ne ki bu? Hayda! Ne geldi? <laughs> Yeni bölümü mü geldi bunun? Allah Allah Allah. Çökem. Hemen çökem. <laughs> 5 dakika mı? 5 dakikayı kulağıma dökerim su niyetine.
Hiçbir gelin robot değil.
Seda, kimseye dokunmamak kaydıyla serbestsin.
Öf.
Demek sen tavşansın ha? Bugs Bunny.
Ev halkı, ağır çekim.
Ben hoş geldin.
Ben var ya. Tavşan
Tavşan!
Seni görmüyorum, senden nefret ediyorum, seni sevmiyorum, farkındasın değil mi? Senin buradan gitmen için dua ediyorum ben.
Görüşmek istemiyorum deme.
Derdin ne? Derdin ne senin Seda, derdin ne?
Gerçek seveni bulmak, onunla mutlu olmak öyle.
Yukarıya bakarak birini mi arıyor acaba? <laughs> Hani şey gibi mi? Hayır, öyle bir baktı ki şey der gibi, bunun geri kalanı nerede <laughs> der gibi baktı çünkü. <clears throat> Ay.
Bulmak, onunla mutlu olmak öylesine zor, öylesine zor, öylesine zor, öylesine zor.
Hatice Hanım altınlara nazar değdiğini düşünmeyeceğim dedi.
Ay, müthiş.
Size demiş olabilir mi Ezgi Hanım?
Bana dediğini düşünmüyorum çünkü bende de yeterince altın vardı. Değil mi arkadaşlar?
Evet,
bana dediğini düşünmüyorum.
Ben de altın yok.
Hatta hiçbirimize dediğini düşünmüyorum.
Oha!
Evet, hepimiz altın.
İncili ag mı? İncili ag var. Üstünde inciler, onun ne o, köpek mi o? Üstünde bir köpek resmi mi var? İstiyorum. Bu agdan istiyorum. Bakın size çok ciddi, bu agdan istiyorum. <clears throat> Hello Kitty mi var? Hello Kitty mi o? Aa, müthiş.
Düşünmüyorum. Hatta hiçbirimize dediğini düşünmüyorum.
Evet, hepimiz altınlı bayanlarız maşallah.
Evet.
Nasıl 300 lira?
300 lira kilosu eriğin.
İnanmıyorum.
300 lira.
Lira mı?
300 lira.
Tepkileri çok sert oldu.
Yuh, zıkkım olsun yani.
Yazıklar olsun.
Tüh, 300 lira erik mi olur?
Kurt Steiner bir taşı su üzerinde ard arda kaç defa sektirerek rekor kırmıştır?
Kim, duyamadım kim?
Kurt Steiner.
88 D.
Nasıl yazılıyor?
98.
Anlamadım.
Ağzında bir şey vardı galiba. Yiyordu.
Ya dünya taş sektirme rekoru yazsam bulursun bu arada Google'da ya. Al. Al. Guinness dünya rekorlarına göre. Guinness bak şimdi yazıyorum hemen. Bak Guinness. Tam yazdım. Yazdım işte. Rekorlar kitabına göre onun okuduğunu hayal ediyorum. Ona kadar taş sektirme. Yazdım şu an. Okey 88. Anında 88 çıkıyor. 88. 80 yanlış kişiyi aramış. Yanlış kişiyi aramış işte. Böyle bir durumda kimi ararım biliyor musunuz? Şaka yapmıyorum ve de size. Mehmet'i. Direkt Mehmet'i ararım. Çok şok geçirdiğinizi biliyorum şu anda. Ne hebeley mi? He, hebeley niye arıyorsun falan diyebilirsiniz. Ama bu tarz konularda kafası çok iyi basıyor.
Galiba.
Sorun ya.
Adem Bey'in eşi isminiz neydi acaba?
Ne soru?
Mümine.
Ne?
Mümine.
Jübüle mi?
Gümüle.
Mümine.
Mümine. Anlamadım. Mümine Hanım.
Devam ya.
Nerede?
Evet, Noel Baba olarak burada yeni yıl dileklerini size sunmak için geldim. Noel
Evet.
Mümine Hanım.
2020'den çıkıyorum. Müthiş. Müthiş.
Evet, Noel Baba olarak yeni yıl dileklerini size sunmak için geldim.
Harikulade.
Ben Leyla'yım, Mecnun'u Ferhat'ı Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama.
Oturma odası havası vermiş açıkçası.
Burası da oturma salonu.
O zaman bura salon değil mi? Yanlış mı geldik biz?
Evet, oturma salonu dedim. Salonu.
Oturma odası gibi olmuş yastıklar.
Tamam, burası da oturma salonu.
Sizin ayrıca oturma odanız
Bir şey olmaz.
O kadar kolay değil. Çok zorlu yollardan aşman lazım. Geçmen lazım.
Nereden
Ya bu kadın kim?
Ben dağlar aşağı kalayım kaldı mı şimdi?
Sevmek lazım. Ben zaten şairimdir ve kitabım da vardır.
Oo.
Evet. Çok gönlümü çok cezbetmen lazım. Hatta Boğaz Köprüsü'nden geçeceksin tekneyle. Seni seviyorum Perihan yazacaksın pankartla.
Senin şiir kitabın mı var Perihan?
Yok.
Pardon, İngiltere prensesiyle mi görüşüyorum acaba yani? Nedir bu? Nedir bu? <laughs> Kitapta <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben de kitabından şiir okur diye şu an o kadar gerim gerim geriliyorum ki. Bak anlatamam size. Umarım okutmazlar. Kimdir bu Perihan Hanım? Bu arada galiba Seda Sayan'la Uğur Bey'in programına daha çok psycho katılmış.
Yok, daha yazım aşamasındayım. Biraz abarttım galiba.
Eyvah Rümeysa, ne yaptın sen?
Ne yapıyorsun ya? Ay pardon, ben bir anda koştururken. Bilerek yaptım.
Yok aa, niye bilerek?
Aa, niye bilerek yapsın? Etme bulma dünyası. Etme bulma dünyası.
Ne yapayım? İsteyerek mi düşürdün? Düşmeseydim bana ne? Hayır, hayır.
Sürprizim hazır.
Nasıl bir sürpriz, çok merak ediyoruz.
Bu cuma günü için.
Aa. Ne yapıyorsun sen ya?
Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Aynı şeyi senin yaptığını benim yaptığım.
İngilizcem çok iyi değil ama.
Türkçe konuşabilirsin, biz anlıyoruz biraz.
Yok yok, ismini İngilizce yapmak istedim. Live life, sütlaç, çilekli enerji topları.
Evet.
Hayatını yaşa, sütlaç, enerji topları.
Avize gerçekten.
Ne? Ya gerçekten televizyonda neler oluyor ya? Televizyonda neler oluyor Allah aşkına ya? Ne dedi o? Dedi ki uzun yaşa sütlaç mı dedi, bir şeyler <laughs> dedi. Enerji topları neyse artık. Enerji topu nedir abi? Yani tamam, istemiyorum bu arada bir şey <laughs> söylemenizi. Allah kahretmesin. Enerji toplarıyla alakalı <laughs> konuşmak istemiyorum. Sağ olun.
Tam bir çocuk avizesi yani. Benim avizem hakkında konuşuyordunuz. Şu an bu bildiğiniz şaka gibi ya. Evet, gerçekten de tamamıyla bir curcuna. Hele o avize tam bir kaos.
Şeyma gelin.
Bu ördeğe ne demeli sizce kızlar?
Gene oraya şey.
Evet. En azından sizin gibi 40 yaşı yansıtmıyor.
Bir yemek yaptınız diyelim. Ne yemeği yapardınız bir? İçine neler katardınız?
Yeşil biber, domates, ondan sonra domates koyuyoruz.
Aşk menemeninin olmazsa olmazı bir malzeme var elbette.
Domates.
Aşkımızı, sevgimizi katıyoruz.
Aa, ama tahtayı kesiyorsunuz. <laughs> Bana bakarken tahtayı kesiyorsunuz siz.
Evet.
<laughs>
Güzel gözlerine daldım.
İşte Batu ile benim aşkım da böyle bir aşk. Gerçekten. Sağ olsun. O da çok güzel aşk menemeni yapar. Acılı. <laughs> Gerçekten öyle bir aşk menemeni yapar ki acılı. 8 gün kendinize gelemezsiniz öyle yani. <laughs>
Bir villa hediye ediyorum villa. Sana villa hediye ediyorum.
Gerçekten çok şaşırdım buna.
Yalnız şunu söyleyeyim. Aşk laftır.
Kızma, kızma.
Paralı erkek şarttır.
Domates, soğan. Ay. Her şey o kadar kötü ki. Aşk laftır, paralı erkek şarttır. Evet. Aynen öyle bir cümle kuruldu ve şu anda benim böyle migrenim mi artık şey oldu, ne oldu bilmiyorum ama migrenime bir şey oldu yani şu anda bir şey tetikledi. Gerçekten bir şey tetikledi. Şefler. Türk TV şefler mi?